Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Kafa Topu iki oynuyoruz. Şimdi Lord ismimiz tabii ki her zaman Lord'uz. <clears throat> Şimdi. Tamam, illa bizi bir yere sokacak. Şimdi. Başladık, kim gelecek? Ali geldi.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor.
<clears throat> Lan boğazım bir şey oldu.
Ve zorlu mücadele başladı.
Aa, bir tane soktu.
Maç golle başladı. Bu kez kafayla gol geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Direkten döndü. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Dur gel.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Oğlum ne durması, ne yapayım?
Golü üstten arıyor. Harika bir maç çıkarıyor. Şansını kafayla denedi.
Oy!
O nasıl bir şut?
Hadi bakalım.
Ceza sahasına doğru.
Oğlum bak.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Bazen zıplamaya basıyorum, zıplamıyor. Topa vuruyor.
Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Kendi top kocaman oldu. Büyük top bastı ama yine de gol yedi.
Bak topu büyüttüm, kendim gol yedim ya.
Havadan vurdu.
Gel.
Kalesini gole kapadı. İyi vurdu. Maçta şimdi son kırk beş saniye.
Yapma.
Kendi sahasında çok süper bir gol.
Hadi bakayım. Öyle dibimize girersen olacağı bu.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Salak. Tam bir mal.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Gel.
Bu fark kapanabilir. Direğe çarptı mı?
Yapma, yapma.
Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Süper güçler hala var. Kalesinde devleşti.
Ya mal ne yapıyorsun?
Sürekli doksanı görüyor.
Ha salak.
Ağları deldi.
Abi doksan M S ne ya?
Top ağlarla buluştu.
Benim mallığım.
Yerden gol peşinde. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Yapma.
Üstten gol peşinde. Çok kritik saniyeler. Skor altı beş.
Ya bir gol yedik ya dokuz saniye kala.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçta son beş saniye. Alta doğru vurdu. Hakem maçı bitirdi.
Ya abi böyle saçmalık olabilir mi ya?
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu.
Ya. Ya. Ya abi bir puanla ben mallığımla kaybettim ya maçı. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Gel. Gel. Bu taraf benim saham. Heh. No, oh, nasıl? Nasıl? Yeah. Yapma ya.
Hadi bakayım. Ağlasana oğlum. Göt tanesi gene gol yedi. Yapma. Haha. Bu ne yapıyor bu? Gene benim saçmalığım. Yetişemezsin. Bununla maskesi aynı la benle. Oğlum sekiz. sekiz tane çaktık. dokuz. Oğlum spiker vardı. Spikere ne oldu ya? Hani konuşuyordun kaybedince ben. Gene gol. Ha on. on gol attık. on bir. Bum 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 vur vur vur. Bak full bana oynuyor. Lan beni öldürecek ya. Bayıltacağım ki ben bunu şimdi. on üç oldu. on dört. Bak bak nasıl vuruyor ayağa bak. Aa vuramıyor. Topa değmiyor la kafası. Ya top havadayken maç bitti. Hadi bakalım. <laughs> otuz birinci sıradan on sekizinci sıraya yükseldik. Eksi bir puan aldık. Nasıl bir şey? Eksi saçma. Üf. Evet arkadaşlar, e, video bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.